<laughs> Ya yine yine baş.
Ba- Ha, hayır ama cidden lütfen bak, tek istediğim WhatsApp'tan atacağım sana. E, birleştirebilirsin değil mi? Şu an yayındayım yani böyle. Tek istediğim birleştirmen.
Ee, ya hızlı hızlı olmasını istemiyorsan
Gönderdim. Ö- ö- öbür, öbür, öbür P D F'i de atacağım abi. Elektronik ödevim bu arada.
ha, yani hız ben hız bekleme ama yani.
Ben de yapabilirim.
Olmaz bekleme nasıl?
İki P D F'yi birleştireceksen ben yaparım.
Çok mu hızlı yapıyorsun?
Şimdi <laughs> şey diyor değil mi?
Evet, çok hızlı.
Aa, tamam.
Ha, o- okey uzat uzat.
Ee, Oğuz, ödevin ilk kısmı bu.
Tamam.
İkinci kısmını sana WhatsApp web'ten atıyorum, tamam mı?
Tamam.
Ee, bu da benim taradığım belge. Bunu al. Tamam. Bunu şimdi birleştir. Bu arada ödevin sekiz dakika sonra ödevi teslim etmem lazım.
<laughs> Ya hep böyle yapıyor bak bu arada bak sakin bir şekilde, tamam mı?
Speedrun. Ya hayır.
Her seferinde sakin bir şekilde söylüyor. Böyle atıyorum şunu şu an atıyorum. Bu arada iki dakikam var falan diye.
Hallediyorum, hallediyorum.
Aklıma en eski speedrun'ımız geldi.
WhatsApp web açılırsa bitiyor şu an.
O video duruyor mu? O videoda arkaya Dream müziği atıp şey yapıyorduk böyle.
<laughs> Duruyor duruyor.
Böyle yetiştirmeye çalışıyorduk. Çok iyiydi o ya.
Ve yetişmemişti de.
Efsane bir şey.
Çok üzücü bir andı.
Evet, yetişmemişti de.
Yetişti ama yarım yarım yamalak.
Şeydi, yetişti sanıp seviniyorum.
Aynen aynen aynen. Arkadaşlar o zaman speedrun başlıyor.
Sonra
Speedrun'ımız başladı. Ee, sekiz dakika sonra üniversitede e, kalabileceğim bir ödev var. Üniversite ödevime kesinlikle...
Attım Doğukan.
E, ama oha ne kadar hızlısın. Nereden attın?
<laughs>
Oha.
D C'den.
Bir dakika. Bir dakika, şaka mı bu? Ya, bakıyorum abi hızlıca ödevime. Bu benim ödevim. Evet. Oha lan. Bak Kagiz'e en son bunu yaptığımda Kagiz bir milyon saat uğraşmıştı. Dur ben şimdi e, okul numaramı.
Siteyi atayım.
Aha. Aha. Hı hı. Şu an bilgilerim, okul bilgilerimi yazıyorum da P D F için. Şimdi bunu alacağım abi. Ay şeyde girmemişim. Aha. Aha, uzaktan eğitim. Gir abi. Aa tamam, şifrem hali hazırda var. Üniversite speedrun. Üniversite speedrun. De, ödevi gönder.
Oğuz'un attığı siteye baksana be.
Bunu sürükle, seç sürükle bırak diye bir şey var.
Oradan yapıyorum işte.
Tamam, ödevi ödevi gönder. Gönderiyorum hocacığım. Oh yaptım. dört altı dakika kala e, üniversite speedrun başarılı galiba.
çok iyi.
Arkadaşlar
Dream üç dakikada yapmış.
Arkadaşlar ya Dream abim zaten boş verin Dream abim ya.
Merhaba.
Dream abim üniversite speedrun'ında hile açık bırakmış arka planda. O yüzden sıkıntı olmuş. Ee, neyse.